Şimdi ne yapıyoruz?
Öldürücü darbeyi vuracağız.
Gaddar dizimizde heyecan gittikçe artıyor. Enver'in büyük hamlesi Dağhan'ı yerle bir edecek. Ancak müdür bu durumdan Dağhan'ı kurtaracak. Dağhan'ın elindeki büyük hamleler ile film daha da heyecana sürükleyecek izleyicileri. Aydan Dağhan'a tekrardan ihanet edecek. Müdür Dağhan'a tetikçilik işlerini yaptırabilmek için sevdikleriyle tehdit etmeye devam edecek. Çağatay Ulusoy'un eski dizisi içeride izleyicilerin de bildiği gibi çok büyük ters köşeler ilerleyen bölümlerde bizleri bekliyor. Gaddar dizisi final olmasını istiyorsanız beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.